Sağ ol.
Buyurun.
Geçmiş olsun Uzay Bey.
Vay be. Doktor Serdar Bey aramıza mesafeyi koymuş.
Mide şikayetim varmış. Konsültasyon istediler.
Bir şikayetim yok. Seni görmek istedim.
Öyle mi? Konu nedir?
Sence ne olabilir?
Vaktim yok. Bulmaca çözmeye de gelmedim.
Evet. Benim de vaktim yok.
İyi. İlaçlarını içiyorsun galiba. İyi gördüm seni.
Hı hı. Alıyorum ilaçlarımı. İçip içip uyuşuyorum. Ben burada pelteye dönerken siz de dönüşle mutlu gelecek hayalleri kuruyorsunuz. Ne güzel hayat be. Ama size güzel. Ben bu mutlu tabloyu kırıp atacağım. Beni bu dört duvara mahkum eden tatlı dünyanızı başınıza yıkacağım Doktor Serdar Bey.
Hı hı. Tabii. Yıkarsın. Ama sanırım bunun için biraz zamana ihtiyacım var. Hem de uzunca bir zaman. Buradan çıktıktan sonra doğruca cezaevine gideceksin. Biliyorsun değil mi?
Doğru ya. Unutmuştum ben. Kaç yıl yerim sence? Bilmem. Belki de gitmem. Belki de cezaevine hiç girmem. Belki şansım yaver gider. Bilemeyiz. Değil mi?
Kes artık saçmalamayı. İşim var benim, hadi.
Kazanan sen olmayacaksın. Dönüşle mutlu olmanıza izin vermeyeceğim.
Bana bak. Bu söylediklerini mahkemeye çıkınca da anlatacaksın. Çünkü ben de orada olacağım. Tek tek hatırlatacağım sana bu dediklerini.
Görüşürüz.
İlaçlarını içtiğinden emin değilim. Yatağın etrafını falan iyice bir araştırın. Doktoruna da bilgi verirseniz iyi edersiniz.
Tamam bakalım doktor bey.
Ne oluyor?
Reçeten kaybolmuş da ona bakıyoruz.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.